Kızlar sıkıldım, eniştenizi arıyorum. Siz de duyun benim duyduklarımı.
Alo.
Aşkım.
Bir tanem.
Ne yapıyorsun?
İyi oturmuşum. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, ben de kahvaltı yaptım.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen ne yapıyorsun?
Kahve içiyorum.
Kahve içiyorsun. Sen kahvaltını erken yapmışsındır.
Efendim?
Kahvaltıyı erken yapmışsındır.
Yok valla kahvaltı yapmadım.
Teyzenlerde yemek yiyordun ya en son.
Yemek yedim. Kahvaltı yapmadım ki.
Ha, ben de aslında normalde kahvaltı sevmiyorum ama işte öyle.
Evet. Böyle bana bol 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 ekşili, bol acılı yaprak sarması yapmıştı.
Ay en sevdiğim ya.
Evet, zeytinyağlı bir de.
Evet. Sen gel, ben sana yapacağım hepsini.
Vallahi mı?
Evet.
Böyle bol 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 ekşili, acılı, zeytinyağlı.
O bol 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 ekşili acı.